Merhaba, bugün 20 Şubat 2014, günlerden Perşembe, saat 20.30. Bugün saat 13'te, öğleden sonra 1'de iki postacı geldi. Nedense bana çift jandarma gibi geliyor postacılar. Geldikleri zaman onlara birer tane çay ısmarlıyorum. O nedenle geliyorlar ve dostça sohbet ediyoruz. Çünkü onlar birer emekçi. Linççi, alçak, şerefsiz insanlar değil postacılar. Bir tebliğ getirdi. Üzerine hemen refleksle 20.02.2014 yazdım. İşlerimin yoğunluğu nedeniyle daha sonra gidebileceğimi düşündüm. Ancak üzerinde şöyle bir şey vardı. Şöyle bir yazı yazıyordu. Küçük bir metin vardı o tebliğin üstünde. Zaten içeriği yoktu. Bu tebliği aldıktan sonra 3 gün içerisinde İstanbul Adalet Sarayı 7. kattaki 703 nolu odaya geliniz anlamında bir söz vardı ve saat 14'te 16 arası. Yani bugünü de sayarsak 20, 21, 22 Şubat günlerinden birinde 2 ile 4 arası. Yani 6 saatlik bir zaman vardı. Ben dedim ki şimdi buradan bir taksiye atlarım, giderim. Bir de küçük bir yazı hazırlarım. Saat 1.30'da orada olurum. 2'ye doğru yargıçla, düzeltiyorum, savcıyla görüşürüm. Savcının adı yoktu tebliğde. Oraya gidince öğrendim. Yanılmıyorsam Hasan Basri Zaman İş ya da Zamanis adı. Görüştüm. Tabii ben varsayımsal olarak bir savunma hazırlamıştım. 4 sayfalık. İyi ki hazırlamışım ki her zaman hazırlıyorum. Bir sentetik şikayet, bir yapay şikayet, hatta bir hukuk dışı, kanun dışı şikayet olduğunu duyumsadım, sezdim. Çünkü Eyüp Fırat Kuyurtar, ben Fırat dediğim zaman Fırat Nehri'ni düşünsem bile bu Fırat dediğine göre Fırat Kuyurtar'dır diye karikatür biçimde beni İstanbul 25. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne şikayet etti ve 18 Şubat 2014 saat 9.50'deki duruşma erken başladı. Beyefendi kendisi erken gelmiş, CMK'da işi varmış. O işine göre ayarlıyor. Ömer Faruk Kurran'ın İstanbul 4. Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki bir duruşmamızda da mübaşiri bağlamış, telefonu nasıl bağlamışsa. Örneğin diyelim ki saat 11'de başlayacak duruşmaya 11.30'a doğru geldi. O günde yine benim Kartal'daki İstanbul Anadolu 40. Sulh Ceza Mahkemesi'nde bana bir yıl hapis cezası veren hukuk dışı, kanun dışı biçimde Yargıç Ali Çetin'in bir duruşması vardı onun önderliğinde, inisiyatifinde. O gün de geç kalmıştım. Mübaşire dedim ki niçin almadın beni zamanında dedim, atladın dedim. Avukat bey telefon etti dedi. Sanki sadrazamın sol kolu kardeşimiz. Yargıça dedim ki öncelikle dedim bu avukatın yaptığını esefle, hiddetle, şiddetle kınıyorum dedim. Kendi aranızda halledin dedi. Yok dedim ben hukuka güveniyorum yani adama kafama atayım ya da o bana tekme mi atsın? Ama dedi bizi ilgilendirmez. İlgilendirmiyor ama senin mübaşirine telefon ediyor, duruşmayı ertelettiriyor. Yani çok terbiyesizce bir şey bu. Bunun hesabını soracağım tabii. Hatta şu anda da soruyorum. Karşılığı ne olursa olsun, hapis bile olsa soracağım. Ayrıca ben hapisten mapisten korkmam yani. Ben kendi adıma, halk adına, tüy bitmemiş yetim adına sanat yapan bir insanım. Valla yargıcı okurken işte salı günü dedim ki sayın yargıç yani okudunuz ama dedim orada bir Fırat geçiyor dedim. Evet dedi, buyurun dedi. Fırat dedim yani Fırat Kuyurtar yazıyor mu? Yok yazmıyor dedi. Dedim yani ben Fırat Nehri desem bile dedim kendi üstüne alınmıyor. Müthiş bir paranoya içerisinde. Vallahi yargıç yorum yapmadı ama önce tebessüm etti, sonra gülümsedi, neredeyse kahkaha atacaktı göbeğini tutarak. Yani onun yorumu da bu. Yani tabii ki yargıç taraf tutamaz, nesnel davranır ve son derecede nesnel davrandı. Ama çok gülüyorum yani. Yani şu Fırat'ın neydi o Mesut bir türkü vardı.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy, ölem ölem derd ölem akar serindir oy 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 oy.
Ha o. Yani ben o türküyü dinlediğim zaman Fırat Kuyutar aklıma geliyor artık. Yani Fırat Nehri bile diyemeyeceğim ha. Yani örneğin değil, Abdülrezzak Nehri diyeceğim.
Yarimi götürdü anam kanlı
Ve sonuçta
zalimdir.
Ölem.
Gittim, yargıç dedi ki, düzeltiyorum, savcı dedi ki lütfen okuyunuz dedi. Yani böyle dedi, beni de uyardı sağ olsun yani hukuki anlamda. Afaki olmasın dedi. Yok dedim, ben tahmin ediyorum dedim. Yani video ile ilgili bir şeydir dedim bu. Ve bir yalan seziyorum burada dedim.
Ölem kanlı.
Ya sezgiyle olmaz dedi, lütfen okuyun dedi. Daha birinci paragrafı okumadan dedim ki evet buyurun dedim. Ben 2013 yılının Ocak ayında yayınladığım bir video için bir başka video nedeniyle İstanbul 36. Sulh Ceza Mahkemesi'nden sansürcü bir mantıkla 5651 sayılı yasa zaten bence faşizm içinde hazırlanmıştır. Onun 9. maddesinden yararlanarak çıkarttırdılar. Bana göre vicdana aykırı, hukuka aykırı, kanuna aykırı biçimde. Ne zaman çıkarttırdılar? 2013 yılının işte Nisan'ı, Mayıs'ı ya da Haziran'ı, ilk yarısı Haziran olması gerekiyor büyük olasılıkla. Belki daha ileri bir tarih. Ben onu yayınlamışım o videoyu YouTube'da Ocak 2013'te. Yani herhangi bir suç geriye doğru ancak Marksist hukuk sisteminde ya da Nazist hukuk sisteminde geriye doğru işler. Eyüp Fırat Kuyurtay kardeşim, sen faşist misin, nazist misin, Marksist misin? Yani Marksizm de, Nazizm de geriye doğru kanunları işletebilir. Ben Marksist olmama karşın bunu pek içime sindiremiyorum. Sen nasıl sindiriyorsun anlayamıyorum yani. Ya, savcı dedi ki ya dedi bunlar farkına varmamıştı. Tarih zaten burada yazıyor dedi. Dedim savcı bey, yani kovuşturma yer olmadığına dair karar verecek olan sizsiniz. Kovuşturma olsun diyecek olan sizsiniz. Ya ben size bir şey söyleyemem. Hani bana sorarsanız tabii ki olmaz. Zaten tahmin ediyordum dedim. Sürekli yalanlar üzerine tesis edilen bir 1100 kişilik bir linç kampanyası var dedim. Sağ olsun savcı son derecede nesnel biçimde ifademi aldı. Ben vermek istemedim ifademi, daha sonra vereyim diye. Yok dedi, gerek yok dedi. Çok basit bir şey bu dedi. İfademi aldı sağ olsun. Hukuku bol olsun. Gerçekten hukuki değerlerle düşünen bir adam. Ben bunu etkilemek için söylemiyorum. Kendisi bilir zaten. Yasa neyse işte 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu ve 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu neyse ona göre uygun davranacak dürüst bir savcı. Güveniyorum. Ama çok yasa dışı davranıyorsunuz, çok kanun dışı davranıyorsunuz, çok meşrutiyet dışı, meşruluk dışı davranıyorsunuz. Eyüp Fırat Kuyurtay kardeşim. Bak kardeşim benim, Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın avukatları teker teker döküldü. Burhan Gün sanırım avukatlığı bıraktı. Yıldı benden.
Oğuz Nazlı hiç sesini çıkarmıyor. Volkan Eker iki duruşmadan sonra çekti gitti. Reyhan Kayışlı ile tabii işimiz var. Yani o uğraşsın. Totalde 1 trilyonluk dava açmak istiyorum. Planlıyorum ve yapacağım bunu. Bu sözümün arkasında duracağım. Reyhan Kayışlı'ya. Ve sanırım ödeyemediği paralar için cezaevine bile girecek ama çok üzülüyorum. Kimsenin ben sanatsal nedenlerle hapiste yatmasını istemem. Ama ben kendim yatarım paşa paşa. Vallahi bu Ömer Faruk Kuran'ın avukatları da Uğur Demirci Tosun, İnan Yılmaz son derecede efendice davrandılar, çekildiler. Üzerlerine hiç gitmeme özen gösteriyorum. Haluk Bilginer'in avukatlarından İbrahim Demirci son derecede efendice davrandı. Neredeyse selamlaşıyoruz. Ama Süleyman Alık, vallahi Süleyman'cığım şu anda Yargıtay'da olan dava senin aleyhine geçerse adım atmak nasip olmasın. En az 500 milyarlık dava açacağım sana. Söz veriyorum. Namusum üzerine söz veriyorum. Dolayısıyla bugün hemen gittim, bu ifademi verdim. İş yerime geldim. Sonra bir de baktım ki ooo dosyada neler var.
Zalimdir.
Polislere rapor hazırlatmalar. Yani polisler ne bilsin? Polisler diyor ki rapor hazırlamışlar. Evet diyorlar, diyorlar ki böyle bir video var hala yayında. Yani sen savcıyı mı kandırıyorsun Eyüp Fırat Kuyurtar kardeşim, Ömer Faruk Kuran kardeşim? Yargıcı mı kandırıyorsun, vicdanını mı kandırıyorsun, polisleri mi kandırıyorsun? Belki polisleri kandırmak kolay olabilir ama savcıları, yargıçları kandırmak çok zordur. Hele Yargıtay'ı kandırmak olanaksıza yakın zordur. Hele Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kandırmak mümkün değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni emperyalist bir kuruluş olarak görmeme karşın sayenizde o kurumu da deneyeceğim ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizin sayenizde yıpranacak. Umut ediyorum ki Yargıtay benim bu uyarılarımı ciddiye alır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargılanmasını istemiyorum. Neden? Çünkü ben kendim için, emekçi halk için, tüyü bitmemiş yetim için mücadele verirken nasıl ki İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun kulelerinin namusunu koruduğum gibi sosyal devlet kavramını da korumakla yükümlü olan Marksist bir insanım. Marksizmin dayatması sonucu kapitalist ülkelerde bile, ki birçoğu kapitalisttir dünyadaki ülkelerin, ne yazık ki sosyalizm sancılıdır hala. Kapitalistler Marksizmden yararlanarak liberalizm sosuyla sosyal devleti ayakta tutma zorunluluğunu duymuşlardır. Ancak Türkiye'de o denli bir diktatöryel yapı var ki sosyal devlet bir türlü tutmuyor. Bu anlamda ben sosyal devlette korumak, kollamak ve onun yanında olmak zorundayım. Bu nedenle kanuna, hukuka, mevzuata, içtihata, hakka, hukuka, adalete aykırı davrananların Karşısındayım ve iki elim iki yakalarında. Eyüp Fırat Kuyurtay kardeşim, Ömer Faruk Turan kardeşim, Mustafa Şükrü Demirkanlı kardeşim, Güler Afşar Demirkanlı kardeşim, Reyhan Kayışlı kardeşim, Süleyman Anıl kardeşim, sizlerle işim var. Hapisle falan beni yıldıramazsınız. Bugün 20 Şubat 2014 günlerden Perşembe. İyi akşamlar.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy, ölem ölem derd ölem akar serindir oy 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 oy.